18 Temmuz 2019'da Akçakoca ilçe merkezi ile Cumayeri ve Gölyaka ilçelerine bağlı 24 köyü sular altında bırakan 4'ü çocuk 7 kişinin hayatına mal olan sel ve heyelan felaketinin ardından bölgede normalleşme çalışmalarına hız verildi. Yapılan çalışmaların yanı sıra afet zamanı ve sonrasında hayatların kurtarılması için yoğun çaba harcayan, girilemeyen birçok bölgeden zorlu şartlar altında hasta nakli yapan, afetzedelere ilk yardım uygulayarak onların hayatta kalmalarını sağlayan İl Sağlık Müdürlüğü ekipleri, UMKE ve 112 ekiplerine Vali Doktor Zülkif Dağlı teşekkür etti. Valilik konferans salonunda yapılan toplantıya Vali Yardımcısı Abdülgani Mağ, İl Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yılmaz, afet zamanı bölgede canla başla çalışan UMKE yönetici ve ekipleri, 112 Acil Sağlık Birimi yöneticileri ve ekipleri katıldı. Düzce Vali Yardımcısı Abdülgani Mağ törende yaptığı konuşmada Akçakoca ve Cumayeri ilçelerinde yaşanan doğal afette özverili ve gayretli çalışmaları ile takdir toplayan başta İl Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yılmaz olmak üzere tüm sağlık camiamıza teşekkür ediyorum dedi.
Bu tarz böyle bir afette bir daha Düzce'miz karşılaşmaz, herhangi bir ilimiz karşılaşmaz. Çünkü biz karşılaştıktan sonra da anladık ki gerçekten kısa sürede sizler sayesinde işte afet birimlerinde olan, koordinasyon merkezinde olan bütün arkadaşlarımızın özverili, gayretli çalışmaları vesilesiyle çok büyük bir afeti alnımızın akıyla sizlerin sayesinde başarılı bir şekilde çıktığımızı düşünüyoruz. Şöyle ki arama kurtarma ekibine gelen arkadaşların da ifadesi, malumunuz bir ay önce Araklı'da bir sel felaketi cereyan etmişti. Orada da yine 10 insanımız kayıptı ve ikisi hala bulunamadı. Ama bizim afet Araklı'ya göre onun ifadesi ne kadar doğrudur? Kilometre olarak orası yaklaşık 4 kilometreye etki ediyorken bizim sel afetimiz, yani sel bölgemiz yaklaşık 21 kilometre. Yani bunun fiziki olarak 5 katı. Etkilenen insan sayısı veya muhatap olduğu canlı, cansız, fiziki olarak yaklaşık 10 katı olduğunu ifade etmişti Afet Daire Başkanlığı'ndan gelen arkadaşımız. Ve bu kısa sürede çok şükür, yani afetin sevindirici tarafı olur mu? Olur. O da şuydu. Yaklaşık 10. 11. gününde 7. cesedimize de ulaşıp afet arama ekibini göndererek sahada biraz da makine, ekipman olarak çalışmaya başladık. Ama ta o afet ekibimiz gidene kadar bundan sonraki süreçte ve öncesinde de siz yine Afet Koordinasyon Merkezi'nin sağlık grubu olarak ifade ettiğimiz sizler sayesinde de afetin ta 0. dakikasından itibaren bugüne kadar hakkıyla vazifenizi yerine getirdiniz.
İl Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yılmaz ise sağlık camiası olarak doğal afetlerle mücadelede 7 gün 24 saat görev yapan tüm personellerimi kutluyor. Birlikte başarılarımızın devamını diliyorum dedi.